Naked söyle, ne oldu bize? Nasıl ihanet ettin güneşe? Ah naked sevmek iyi gelmez bize. Tireş çeksen bile çıkamayız on bine. Onu bir daha görmeyi inan istemezsin. Sana da acı verir Twitch'in halleri. Bilirim sen de benim kadar kolay çekemezsin. Ama şimdi her ukun on beş gün güneşe. Ağla naked ağla, sen ağla naked ağla. Sus sesin duyulmasın içinden ağla. Ağla naked ağla, sen ağla naked ağla. Sus sesin duyulmasın içinden ağla, içinden ağla. Naked söyle, ne oldu bize? Nasıl ihanet ettin güneşe? Ah naked sevmek iyi gelmez bize. Tireş çeksen bile çıkamayız on bine. Onu bir daha görmeyi inan istemezsin. Sana da acı verir Twitch'in halleri. Bilirim sen de benim kadar kolay çekemezsin. Ama şimdi her ukun on beş gün güneşe. Ağla naked ağla, sen ağla naked ağla. Sus sesin duyulmasın içinden ağla. Ağla naked ağla, sen ağla naked ağla. Sus sesin duyulmasın içinden ağla. Ağla naked ağla, sen ağla naked ağla. Sus sesin duyulmasın içinden ağla.